Bu tapınağa ikinci kez geliyorum çünkü bir önceki gelişimde yaptığım niyetlerle ilgili çok hızlı açılımlar oldu hayatımda ve çok şaşırdım, çok etkilendim. Tekrar gelmem gerektiğini hissettim. Buranın enerjisinin beni çağırdığını hissettim. Burası adadaki en eski tapınak. Bir Budist tapınağı. Bu odadaki, bu alandaki enerji çok yüksek bence. Yani gözlerim doluyor resmen. Ağlamaklı gibi his geliyor. Burası 24 saat açık bir tapınak. Girerken hiçbir ücret ödemiyorsunuz. Burada yaşayan monklar var. Ben onlar için destek olmak için buraya gönlümden kopan bir miktar bırakmıştım. Şimdi tekrar bırakacağım. Çünkü burayı koruyor olmaları bence çok özel ve desteklemek istedim. Şimdi tekrar bu alanda geçenki niyetlerimin devamını yapmak istiyorum. Bu açılımlarla beraber gelen şeyleri burada ifade etmek istiyorum. O yüzden şu an buradayım. Bakalım sonrası nasıl olacak? Belki tekrar geleceğim.